Herkese merhaba. L G S hazırlık maratonunda yine çok önemli bir konudayız. Asitler, bazlar ve asit yağmurları. Hazırsanız gelin bu konuyu tüm detaylarıyla birlikte halledelim ve L G S'de karşımıza çıkacak soruları garantileyelim. Şimdi ekrandaki şu resimlere bir bakalım. Sol tarafta hepimizin bildiği o tadı ekşi mi ekşi limon, çilek gibi yiyecekler var. Sağ taraftaysa sabun, diş macunu gibi her gün kullandığımız temizlik malzemeleri. İlk bakışta ne alakası var diyorsunuz değil mi? Ama aslında hepsinin konuştuğu ortak bir kimyasal dil var. Peki yediklerimiz ve temizlik malzemelerimiz arasında nasıl bir kimyasal bağ olabilir ki? İşte bugünkü yolculuğumuzda tam da bu sorunun cevabını atomlarına kadar inceleyeceğiz. Yol haritamız da hazır. Önce günlük hayatta bu maddeler nerelerde karşımıza çıkıyor ona bakacağız. Sonra asit ve bazların kimlik kartlarını çıkarıp onları daha yakından tanıyacağız. Ardından maddeler üzerindeki etkilerini, yani o süper güçlerini keşfedeceğiz. Buradan da asit yağmurları konusuna, yani işin çevresel boyutuna geçeceğiz ve en sonunda L G S için en kritik bilgileri şöyle bir özetleyip cebe atacağız. Harika. Madem yol haritamız belli, o zaman ilk durağımıza doğru yola çıkalım. Gelin şu asit ve bazlarla bir tanışalım bakalım. Neymiş bu kavramların temeli? İlk olarak asitlerle başlıyoruz. Bir maddeye asit diyebilmemiz için altın kuralımız şu. Suya attığınız zaman çözeltiye hidrojen iyonu, yani H artı iyonu vermesi gerekiyor. Bu H artı iyonu var ya, işte o asitlerin kimliğidir. Adeta parmak izi gibi. Unutmayın, H artı varsa orada asit vardır. Bazılar ise madalyonun tam öbür yüzü. Onlar da suya atıldıklarında ortama hidroksit iyonu, yani O H eksi iyonu veriyorlar. Bu da bazıların kimliği. Yani aslında bütün mesele bu iki iyon arasındaki fark. Asitler H artının kahramanıysa bazlar da O H eksinin kahramanıdır. İşte bu görseli aklınıza kazıyın. Sol tarafta asitler çözeltiyi H artı iyonlarıyla dolduruyor, sağ tarafta ise bazlar O H eksi iyonlarıyla. L G S'de çıkacak birçok sorunun temel mantığı işte bu basit ama çok önemli ayrıma dayanıyor. Gelelim sınavların popüler asitlerine. Hidroklorik asit, yani evlerdeki adıyla tuz ruhu, temizlikte ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Sülfürik asit, yani zaç yağı, sanayinin bel kemiklerinden biridir. Ve tabii ki nitrik asit, yani kezzap, gübreden dinamite kadar çok geniş bir kullanım alanı var. Bakın, bu üçlünün hem formülünü hem de piyasadaki adını bilmek size sınavda kesinlikle avantaj sağlar. Sırada bazların güçlü tatımı var. Sodyum hidroksit, hani şu tıkalı lavaboları açan meşhur sud kostik. Potasyum hidroksit, yani potas kostik, Arap sabunundan pillere kadar birçok yerde karşımıza çıkıyor. Ve tabii o keskin kokusuyla hemen tanıdığımız amonyak var, temizlik malzemelerinin olmazsa olmazı.
Gördüğünüz gibi bazlar da hayatımızın tam ortasında. Peki, bir maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu nasıl anlarız? Sakın tadına bakmayı falan düşünmeyin, bu çok tehlikeli. Bunun yerine ayıraç ya da belirteç adını verdiğimiz özel maddeler kullanıyoruz. Bunlar asit veya bazla karşılaştıklarında renk değiştiren küçük kimyasal dedektifler gibidir. O renk değişimleri bizim en büyük ipucumuz oluyor. Ve işte karşınızda meşhur pH ölçeği. Bunu bir maddenin asitlik veya bazlık gücünü ölçen, sıfırdan on dörde kadar uzanan bir cetvel gibi düşünebilirsiniz. Bir madde sıfıra ne kadar yakınsa o kadar kuvvetli bir asit demektir. on dörde yaklaştıkça da o kadar kuvvetli bir baz haline gelir. Peki tam ortada ne var? Tam ortası, yani pH'ın yedi olduğu nokta nötr demek. Ne asit ne de baz. Burada H artı ve O H eksi iyonları tam bir denge halinde. Bunun da en güzel örneği saf su. L G S için şunu aklınızdan çıkarmayın. pH yedi eşittir nötr. Bu bilgi çok önemli. Evet, şimdi gelelim bu maddelerin sadece kağıtların rengini değil, çevrelerindeki dünyayı nasıl değiştirdiğine. Asit ve bazların maddeler üzerindeki o meşhur aşındırıcı gücünü inceleyeceğiz. Asitlerin en bilinen özelliği limon gibi tatlarının ekşi olmasıdır. Ama çok daha önemli bir özellikleri var. Metalleri ve mermeri aşındırırlar. Mesela mermer mutfak tezgahına bir damla limon suyu damlatırsanız asit mermeri yavaş yavaş yemeye başlar ve orada mat bir leke bırakır. Unutmayın, asitlerin hedefi metaller ve mermerdir. Bazılarının ise tatları acıdır ve ele sabun gibi kaygan bir his verirler. Onların da bir aşındırma gücü var tabii ama hedefleri farklı. Cam ve porselen. Bu yüzden çok kuvvetli bazik temizleyiciler cam eşyaları zamanla matlaştırabilir, aşındırabilir. Şimdi öğrendiğimiz tüm bu bilgileri alıp laboratuvardan dışarı çıkalım, gökyüzüne bakalım ve gezegenimizin çok ciddi bir sorununa odaklanalım. Asit yağmurları. Bu kimyanın çevresel ve ne yazık ki oldukça yıkıcı olay yüzü. Peki bu süreç nasıl işliyor? Şöyle ki, fabrikalardan, arabalardan çıkan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar atmosfere karışıyor. Orada bulutların içindeki su buharıyla tepkimeye girerek sülfürik asit ve nitrik asit gibi çok güçlü asitlere dönüşüyorlar. Ve sonuç, gökyüzünden yağan yağmur, kar veya sis aslında seyreltilmiş bir asit çözeltisi haline geliyor. İşte sebep ve sonuç yan yana. Soldaki fabrika bacalarından çıkan o dumanlar, sağdaki kurumuş ormanların ve aşınmış tarihi yapıların en büyük sorumlusu. Bu görsel bağlantı, konunun ne kadar ciddi olduğunu anlamamız için çok ama çok önemli. Etkileri gerçekten de bir felaket senaryosunu andırıyor.
Toprağın kimyasını bozarak bitkileri kurutuyor, göllerin ve nehirlerin pH'ını düşürerek içindeki canlı yaşamı yok ediyor, binlerce yıllık tarihi eserleri ve binaları bir buz gibi eritiyor ve tabii ki soluduğumuz havayı kirleterek sağlığımızı da tehdit ediyor. Peki bu gidişatı durdurmak için ne yapabiliriz? Çözüm yine bilimde ve tabii ki bizde. Fosil yakıtlar yerine güneş ve rüzgar gibi temiz, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek, özel arabalarımız yerine toplu taşımayı tercih etmek ve en önemlisi bu konuda bilinçlenmek ve çevremizi de bilinçlendirmek. Atabileceğimiz en değerli adımlar bunlar. Evet, geldik en heyecanlı bölüme. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi L G S'de size doğrudan puan kazandıracak hap bilgilere dönüştürme zamanı. Bütün dikkatinizi toplayın, başlıyoruz. L G S öncesi son kontrol listemiz. Asitler için kontrol edelim. Tatları ekşi mi? Evet. Turnusolu kırmızıya mı çevirir? Evet. Metal ve mermeri mi aşındırır? Evet. pH'ları yediden küçük mü? Kesinlikle evet. Şimdi bazlar. Tatları acı mı? Evet. Turnusolu maviye mi çevirir? Evet. Cam ve porseleni mi aşındırır? Evet. pH'ları yediden büyük mü? Aynen öyle. İşte bu tablo konunun özeti. Ve işte L G S'de hayat kurtaracak asla unutmamanız gereken dört altın kural. bir. Asitler suya H artı, bazlar O H eksi verir. iki. pH cetvelinde yedinin altı asit, yedinin üstü bazdır. üç. O meşhur kodlamamız neydi? Annem kızartır, babam morartır. Yani asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirir. Ve dört. Asit yağmurlarının bir numaralı sebebi fosil yakıt kirliliğidir. Bu dört maddeyi adınız gibi bileceksiniz. İşte bu kadar. Artık asitler, bazlar ve onların dünyamızdaki etkileri konusuna tam anlamıyla hakimsiniz. Bitirmeden önce aklınızda bir soru bırakmak istiyorum. Günlük hayatta kullandığınız başka hangi maddelerin pH değerini merak ediyorsunuz? Mesela içtiğiniz sütün, kullandığınız şampuanın. Düşünün ve araştırın. Bilimin ışığında kalmaya devam edin. Sınavda hepinize bol şans ve başarılar.